Merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayız. Müşterimiz e, Omix marka bir telefon getirdi. Ekranı kırık, ekran değişmesi gerekiyor. E, ama tabii bu ekranın değişmesi için şöyle göstereyim. Bir saniye. Şimdi bunu buradan direkt açıp değiştiremiyorsun. Ne yapmamız lazım? Arka kapağı da çıkartmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Arka kapakta paramparça. Bakalım bu arka kapağı kırmadan yerinden çıkartabilecek miyiz?
Çıkartamazsak.
Çıkartamazsak bize kaçacak.
Evet, başlıyoruz. Bu arada çarpma taktiklerini gösteriyorsunuz Adem Bey.
Evet. Yani bütün teknik servislerin olmazsa olmazı e, elinin altındaki bir numaralı çözelti Zippo. Acayip bir şey yarıyor. Yani bu cihazı ne kadar ısıtırsan ısıt, bu kapak bu şekilde çıkar. Başka türlü çıkmaz. Ya sağlam olmuş olsaydı şu vakumdan çıkartırdık ama sağlam değil. Vakumlayamazsın kırık kapağı. Şu kapaklardan yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar soracaktır. Ya Zippo gazı telefona zarar vermez mi? Kesinlikle vermez arkadaşlar. Bir de bizim kontak spreyimiz var. Su bazlı olmadığı için bunlar zarar vermez. Oksitlenme yapmaz. Ama su bazlı bir sıvı kullanırsanız tabii ki zarar verir.
Yalnız bayağı da paramparçamış.
Evet. Bakalım çıkartabilecek miyiz yerinden? Dikkatli bir şekilde. Gördün mü? Çıkarttık. Düzgünce de geri yapıştırmamız lazım.
Sanki oluyor.
İnşallah. Evet, hadi gel. Evet, çıktı. Kırmadan çıkartabildik.
Evet, tebrik ederiz.